Evet, bugün 24 Mart İstanbul'da yağan yoğun kar yağışı dolayısıyla görüş mesafesi yaklaşık 10 metreye düşmüş durumda.
Evet. Vallahi 10 metreden daha az. Erzurum'un bütün karı buraya geldi.
Biz baharı beklerken
Bir anda kışı gördük.
bir anda kışa döndü.
<laughs>
Vay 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 vay. Subhanallah, subhanallah.
Ya şu an 20 metre ötede metro görünüyor mu? Şu an metro yani
Metronun üstü beyaz. Beyaz örtüyle bürünecek. Metro yolu kapanacak.
bir yarım saat yağarsa tabii canım.
Yakınlarsa. Vay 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 vay. Arkadaşlar.
Ne yapıyorsun? Ben daha önce böyle bir yağış görmedim İstanbul'da ya.
Eyvah eyvah.
Bak sanki yukarıdan atıyorlar ha.
Hepsi böyle anlaşmış gibi
Bir de taneler çok büyük ya.
yavaş yavaş geliyorlar. Lapa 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 lapa.
Abi.
Kulik bune pine. <laughs>